Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Yabancı çeteler, yabancı mafyalar Türkiye'de at oynatıyor. Bu gazeteci Fatih Altaylı'nın bir tweet mesajıyla en son durum ortaya çıktı. Sırp mafyasının şefi Zerşko Bojanic kırmızı bültenle Interpol'un Uluslararası Polis Teşkilatı'nın kırmızı bülteniyle aranıyor. Meğer 8 yıldır Türkiye'de yaşıyormuş. Herkesin burnunun dibinde, ayrıntılarına geleceğiz. Bu hem gazeteci Fatih Altaylı'nın bir tweet mesajıyla hem de Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Sırpça yazdığı bir tweet mesajıyla ayyuka çıktı. Geleceğim ama iki tane önemli gördüğüm ayrıntıyı size aktarmak istiyorum. Bir tanesi Amerikan heyeti, aslında üç ayrıntı. Bir tanesi Amerikan heyeti, bir üst düzey Amerikan heyeti Ankara'da Milli Savunma Bakanlığı ile görüşmeler yapıyor. Habertürk'ün yayınına göre bu 19 Kasım'da, yani 18 Kasım'da bitiyor. 19 Kasım'dan itibaren uzatılması gereken Ukrayna-Rusya tahıl anlaşması üzerine bir görüşme olacak. Tabii Türkiye bir yandan Ukrayna ile Rusya ile Birleşmiş Milletler'le görüşüyor. Şimdi anladığımız bir de Amerika Birleşik Devletleri ile de görüşmeler var. İkincisi yine bu çerçevede Yunanistan'da bir gelişme var. Yunanistan'daki Amerikan Büyükelçisi bir programda işte Türkiye Yunanistan'a saldırırsa Amerika ne yapar demiş. Yunanistan Büyükelçisi de demiş ki ya biz savaşa girmeyiz. Yunanistan kendini savunacak güçte ama hani savaşmaması için, savaş olmaması için çalışırız. Bu Yunanistan'ı mahvetti. Niye bize Amerika sahip çıkmıyor filan diye böyle bir gelişme var. O çerçevede İsveç Başbakanı da yarın Türkiye'ye geliyor. İkisi de NATO anlaşması çerçevesinde olduğu için söylüyorum. İşte bu PKK, FETÖ, bunların iadesi filan bu konular konuşulacak. Bir diğer gelişmede yine önemli saydığım bir diğer gelişmede bunu da İsmail Saymaz Halk TV'deki işte köşesinde ve tweet mesajında yayınladı. Milliyetçi Hareket Partisi ne diyor AK Parti ile HDP arasındaki yakınlaşmaya diye ve anlaşıldığı kadarıyla çoğu kişiyi şaşırtan bir yanıt aldı. Milliyetçi Hareket Partisi biz de basından öğrendik demiş. Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapacağı konuşma önem taşıyor. Bakalım ne tepki gösterecek HDP ile AK Parti yakınlaşmasına. Şimdi gelelim konumuza.
6 Kasım akşamı, yani dün akşamüstü saatlerde aslında gazeteci Fatih Altaylı bir tweet mesajı yayınladı. Dedi ki bu bir videoydu. Bir video mesajında İstanbul'da Sarıyer'de bir sitede, Ormanada sitesi, burada yapılan bir kazı var bir bahçede. O bahçedeki kazı şeyi gösteriyor. İşte bahçeyi kazıyor, emniyet güçleri kazıyor ama. Ve komşuların ifadesini dile getirdi. Dedi ki 3 gündür bu kazı sürüyor. Bakın 6 Kasım tarihinde 3 gündür bu kazı sürüyor ve cansız bedenler arıyorlar. Peki şeyde, bahçede hatta 3 kadının daha sonra uyuşturucu kuryesi olduğu öne sürülen 3 kadının cansız bedeninin yanı sıra bir başka Sırp mafya üyesinin de cansız bedeni aranıyor. Efendim bu Zerşko Bojanic'in evi. Şimdi Zerşko Bojanic kırmızı bültenle aranan, Interpol Uluslararası Polis Örgütü tarafından kırmızı bültenle aranan bir suçlu, mafya lideri olmaktan aranıyor. Ve öyle anlaşıldı ki, neden sonra anlaşıldı diyecekseniz, hem işte bu Altaylı'nın mesajından hem de daha sonra Kılıçdaroğlu'nun Türkçe, İngilizce ve Sırpça attığı tweet mesajlarından anlaşıldı ki 8 yıldır Türkiye'de yaşıyor. 2014'ten beri orada güzel Ormanada sitesinde işte Boris Bey diyebiliyor komşular. Kendi halinde halim selim bir adam. Bahçesinde cansız bedenler aranıyor. Kendi öldürdüğü ya da öldürttüğü. Şimdi gelelim. Ne dedi Kılıçdaroğlu tweetinde? Türkçe, İngilizce ve Sırpça olduğunu söylemiştim. Dedi ki kartellere sesleniyorum. Şehirlerimizi terk edin, sizi yok edeceğiz. Kirli paralarınızla alın gidin. Size kurban vereceğimiz tek bir evladımız yoktur. Şimdi hatırlayacaksınız, Kılıçdaroğlu benzeri bir mesajı birkaç gün önce bu Londra seyahati sırasında da vermişti. Ne demişti? Uyuşturucu baronlarının kafalarını koparacağım. Yani şu anki muhalefet iktidara gelirse bu uyuşturucuyla mücadele apayrı bir boyuta taşıyacağını öne sürüyor. Tabii Kılıçdaroğlu'nun son dün akşamki mesajlarındaki bir fark, İngilizce ve Türkçe yayınlanan mesajlarda kartellere sesleniyorum, uyuşturucu kartellerine sesleniyorum demesi, oysa Sırpça mesajında doğrudan Sırp kartelleri diye işin adını koyması. Şimdi hani 2014'ten bu yana nasıl yaşıyor ve nerede yaşıyor? Hani gizli kapaklı böyle yer altında yaşamıyor. Sarıyer'de oldukça da hani lüks, iyi korunan bir sitedeki villada yaşıyor bu kişi.
Şimdi bu Sarıyer'e biraz dikkatle bakalım. Ben de 4 sene yaşadım Sarıyer'de. Biraz hani biliyorum da o civarı. Şimdi Sarıyer'de 8 Ekim'de, daha bir ay kadar önce İstinye Park, biliyorsunuz büyük lüks bir alışveriş merkezi. Orada bir lokantada İran ve Azerbaycan mafyaları arasında çatışma çıktı. Orada yemeklerini yiyen iki Türk vatandaşı yaralandı. İran ve Azerbaycan mafya örgütleri arasında çatışma çıktı. Neden? Herhalde pazar paylaşımı. Yine Sarıyer'de Vadi İstanbul var. O da yeni yerleşim alanlarından. Bu toplu ne diyorlar? Dönüşüm programı çerçevesinde Vadi İstanbul'daki alışveriş merkezinde de yine bir lokantada, lüks bir lokantada 13 Eylül'de. Bundan yani demek ki 2 ay kadar önce. Yine mafyalar arasında bir çatışma çıkıyor. Orada da Rusya, Azerbaycan, Gürcistan vatandaşları gözaltına alınıyor. Ondan 3 gün önce ama 10 Eylül'de Sarıyer'e komşu Şişli ilçesinde Karadağ Skaljari merkezli Sırp suç örgütü lideri Jovita Vukotic, özür dilerim. Jovita Vukotic otomobilinin taranması suretiyle öldürülüyor. Ki bu kişi, bu Vukotic, o da kırmızı bültenle Interpol tarafından aranıyor. 2003 yılında Sırbistan Başbakanı Zoran Djindjic'in öldürülmesiyle bağlantılı olarak da, yani bu siyasi suikastle öldürülmesiyle bağlantılı olarak da aranıyor. Daha önce 2018'de bunun Rus sevgilisini izlemiş polis Antalya'da 2018'de yakalayıp iade etmiş Sırbistan'a. Fakat bir yolunu bulup çıkmış. Serbest kalınca da emlakçı olarak çıkarttığı bir sahte pasaportla tekrar Türkiye'ye gelmiş 2020 yılında. Demek ki kendini rahat hissediyor burada. Tabii Antalya deyince Antalya'da değil, yani sadece Sarıyer, sadece Şişli, sadece İstanbul falan değil. Türkiye'nin dört yanına sarılmış durumda. Antalya'da Azerbaycan mafyası ve Rus mafyası anlaşmazlığı sonucu Azeri suç örgütü lideri Nadir Salifov da 19 Ağustos 2020'de yine lüks bir lokantada öldürülmüştü. Ve bunu tekrar gündeme taşıyan kim olmuştu? Türk suç örgütü lideri Sedat Peker, Birleşik Arap Emirlikleri'nden yaptığı yayınlarla. Şimdi o Peker'in açıklamalarıyla o zaman dikkate gelen, çokça şey yapan, biliyorsunuz Bodrum Yalıkavak, oradaki marina, belli oteller filan söz konusu olmuştu. Duyumlarıma göre burada yeniden bir hareketlenme var. Oradan da yakında yeni haberler alabiliriz. Neyse, onu bir kenara bırakalım. Fakat sadece bu değil. Yani İran ve Rus rejim muhalifleri sık sık Türkiye'de öldürülüyor. Suikastler düzenleniyor. Son dönemde İran, İsrail gizli servisleri, bunları size hep aktardık. Türkiye'de hesaplaşıyorlar. Yani bütün kanlı hesaplaşmalar mafya örgütleri arasında, gizli servisler arasında Türkiye'de olmaya başladı.
Yani öteden beri yok muydu diyeceksiniz. Vardı ama son zamanlarda gerçekten bir artış var. Tabii şimdi ben biraz daha bu Balkan suç örgütleri üzerinde duracağım. Çünkü sadece vurdu kırdı işleri değil. Bu Thodex diye kripto para vurgununa işte karışan onun faili Faruk Fatih Özer. Biliyorsunuz Arnavutluk'ta yakalanmıştı. Yeni çıkan haberler öyle anlaşılıyor ki Arnavutluk'ta da Arnavut mafyası tarafından, Arnavutluk mafyası tarafından korunmuş, kollanmış, rüşvetler verilmiş yerel yetkililere filan. Burada yine bir ayrıntıyı size söyleyeceğim. 2 Kasım'da Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi grubuna şey yaptı. Bir yaptığı konuşmada bir şeyi söyledi. Dedi ki Laleli'de bir otel var dedi. Laleli'deki otel. Bu konu ilginç çünkü Kılıçdaroğlu'nun iddiası Türk Hava Kurumu üzerinde görülen ve kayyım idaresinde olan, 2 yıldır da kullanılmıyor. Bir ismi yok şu anda otelin. Daha önce değişik isimlerde şey yaptı çünkü şu anda kullanılmıyor. Bu otelin yok pahasına Katarlılara satılmaya çalıştığını öne sürdü. Oysa benim elde ettiğim bilgilere göre sadece o değil, bunun altında Balkan mafyası da çıkabilir. Onlar da çünkü almak istiyor. Laleli 1950'lerde 60'larda daha çok Balkanlardan göçen, özellikle de işte Bosna, Makedonya, Karadağ, buralardan göçen Türklerin ve Müslümanların yerleştiği, işte orada ticaret kurdukları, tekstil atölyeleri açtığı filan bir yer. Fakat son zamanlarda yine eski Yugoslavya'dan gelen Sırp ve Karadağ mafyaları da burada egemenlik kurmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla bu Kılıçdaroğlu'nun Sırpça tweet atmasına neden olan Bojanic olayının da Laleli odaklı mafya hesaplaşmalarıyla bağlantısının açığa çıkması bana şaşırtıcı gelmeyecek, size de gelmesin. Ha bu arada resmi bir açıklama var mı bu Bojanic olayıyla ilgili diyeceksiniz. Hayır yok. Hayır yok. Yani bir gazeteci tweet atmasa, bir siyasi parti lideri de bunun üstüne gitmese bilmem duyurulacak mıydı acaba? Yani böyle şeyler oluyor. Neticede Sırp mafya şefi 2014'ten bu yana İstanbul'da deyim yerindeyse devletin burnunun dibinde yaşıyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya devletin burnunun dibinde Murat Yetkin nereden çıkarıyorsun ya? Nereden çıkarıyorsun? Şuradan çıkarıyorum arkadaşlar. Sarıyer ilçesi son zamanlarda rant alanında sadece büyümesiyle öne çıkmadı, arazi rantı. Sadece onda değil. Bakın zaten öteden beri Cumhurbaşkanlığı'nın işte İstanbul konutu olan Huber Köşkü değil mi? Sarıyer ilçesi sınırlarında. Peki başka ne var Sarıyer ilçesi sınırlarında söyleyeyim. Jandarma İl Komutanlığı, İstanbul Jandarma İl Komutanlığı kışlası da Sarıyer'de. Başka ne var Sarıyer'de? Sahil Güvenlik ve Boğaz Komutanlığı da aynı şekilde Sarıyer ilçesi sınırlarında. Şimdi sahil güvenlik ne diyeceksiniz? Canım sahil güvenlik, bu kaçakçılık sadece karayoluyla yapılmıyor değil mi?
Yani bunu önlemekle görevli yasal olarak da İçişleri Bakanlığı'na bağlı Sahil Güvenlik Teşkilatı var. Peki başka ne var Sarıyer ilçesinde? Yani devletin burnunun dibi diyorsunuz. Efendim, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın İstanbul Bölge Başkanlığı da Sarıyer'de. Daha önce başka yerlerdeydi. Sarıyer'e alındı. Daha önce Beşiktaş'taydı. Yani gizem yapmayalım. Beşiktaş'taydı. Yeni büyük bir bina yapıldı. Çok güzel bir bina. O da şeyde, Sarıyer'de. Devletin burnunun dibinde adam 8 yıldır yaşıyormuş derken biraz bunu kastediyorum. Biraz bunu kastediyorum. Yani uçan kuştan haberi olması gerekilen bir mıntıka burası. Ama böyle bir şey var. Yani böyle bir ortam var. Bugün İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Bursa'da bir açıklama yaptı. Dedi ki her hafta 5000 uyuşturucu satıcısı ya da imalatçısını gözaltına alıyoruz. Bunların çoğu torbacı dedikleri köşebaşı satıcıları. Şimdi bir ayrım yapalım. İçlerindeki çürük elmalar her yerde var. Basında yok mu? Tıpta yok mu? Mühendislikte yok mu? Her mesleğin çürük elmaları var. Onları bir kenara ayırıyoruz. Ama canla başla çalışan narkotik polislerini ve uzmanlarını tebrik ediyorum. Onlarda bir şey yok. Onları tebrik etmek lazım. Sorun onlarda değil. Neticede polisler yukarıdan gelen yönlendirme ve talimatlara göre hareket ediyorlar. Ona göre operasyonlar yapıyorlar. Bir örnek daha vereyim. Daha önce de verdim. İçişleri Bakanı Soylu Cumhuriyet tarihinden büyük operasyonu diye duyurdu 30 Haziran'da. Bataklık operasyonunu. Değil mi? Bataklık operasyonu. Eylül sonu itibariyle bataklık operasyonundan tutuklu bir tek sanık yok içeride. Hepsi serbest. Siz ondan sonra hani bataklığı sivrisinekleri kovarak, tek tek sivrisinekleri öldürerek sıtmayla mücadele ediyormuş gibi uyuşturucuyla mücadeleyi de tek tek torbacıları yakalayıp işte bir süre sonra da serbest bırakarak filan önleyemezsiniz. Bataklık öyle kurutulmuyor. Yani bu şey, yani bir yandan bir çabayı takdir ediyoruz. O çaba uygulayıcıların çabasıdır. Çürük elma olmayan uygulayıcıların çabasıdır. Şimdi artık uyuşturucu çeteler Türkiye'yi saracak, böyle bir tehlike var demiyorum. O tehlikenin içindeyiz. Ona göre de hareket etmek gerekiyor. Ama durum ciddi. Ama durum ciddi. Bu konuda gelişmeler oldukça sizlere duyurmaya devam edeceğim. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.